Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'in Ahmet Çakar'la ilgili bir açıklaması var.
Oo, çok kritik.
Ya müthişsin sen ya var ya. Ya var ya Rasim gel bir sarılayım hakikaten yıldızsın ya.
Hocam bizi kıskan. Hocam bizden gördüler.
Kardeşim benim ya.
Sinan ne oldu ya?
Müthişsin dedi. Hayır.
Sinan ne oldu Bir dakika,
Ama bu çok güzel biliyor musun? Ama ne olduğundan haberi yok biliyor musun Rasim'in?
Evet,
Şu an neyin ne olduğundan haberi yok.
Çok kritik.
Bir dakika ya.
Çakar olur dedim, yarak olur dedim. Onun adı Çakar olur. Küçük Çakar. Junior Çakar.
Ya ada kobra onun ya, istediğini koyar bize ne Sinan ya.
Bir alsın bir görelim.
Ya olur.
Yapma hocam.
Şimdi içeri gireceğiz. Sıvacılık neymiş göreceğiz Ahmet Çakar.
Sana hani filmlerde altın kelebek ödülü falan verilir ya, ben sana altın mala ödülü vereyim. Mala nedir bilir misin mala? Sinan sen hariç, Apo hariç, Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Bir dakika.
Mala vurmanın ne olduğunu bilir misiniz?
Hocam bir dakika.
Mala abi elindeki maladır.
Mala vurmak.
Elindeki maladır abi. Ne oluyor Allah'ım ya? Elindeki maladır o. Sıvanın, bakın o sıvacı çocuk. Sıvacı kardeşin elindeki, gülmeyin. Sıvacı kardeşin elindeki maladır. O, evet hocam. Ben de mala vurdum.
Aytaç Kara Esenler Otogarı'ndaymış. Esenler Otogarı'ndan bari Aytaç Kara'yı alalım.
Ahmet Hocam Ne diyor?
Metrobüse bindirelim ya. Metrobüse bindirelim Aytaç Kara'yı Esenler Otogarı'ndan alalım bari Mustafa Cengiz. Bari Kasımpaşa'dan Aytaç Kara'yı alıp Esenler Otogarı'nın da metrobüsle getirin. Özel uçak istemiyoruz, metrobüs. İstanbul Kart, Ekrem İmamoğlu bize bir indirim yap. Ekrem İmamoğlu bari Galatasaray futbolcuları metrobüsten para alma.
Akşam Başıbüyük'te uyuyacağım.
Nerede?
Başıbüyük.
Başıbüyük.
Kartal Başıbüyük.
Semt ulan. Semt. Ulan beni bile ağzım bozduracak. Semt adam semt. Her şeyden bir şey.
Hocam kalacağın yer neresiydi?
Başıbüyük dedik ya.
Nerede hocam bu Başıbüyük?
Kartal'da bu oğlum.
Başıbüyük.
Şimdi ben size bir şey Hakim ya yapma
Orada başlar büyük mü?
Ya şunu sustur Allah aşkına Ertem ya.
beyler. Ayıptır ya. Nasıl bir muhabbet ya?
Sen de ilçeyi söyle, mahallesini, sokağını ne söylüyorsun?
Etrafı ormanlarla Başıbüyük.
Ya. Hocam
Ya niye gülüyorsunuz?
Hadi abi hadi.
Sakin. Doğusunda Bakkalköy.
Doğusunda Büyük Bakkalköy.
Fındıklı ve Ataşehir.
Ataşehir bravo. Batısında Aydınlık Evler.
Güneyinde etrafı ormanlarla çevrili.
Zümrüt Evler. Bulunan ve Etrafı ormanlarla kaplı Başıbüyük.
Ne gülüyorsunuz ya?
Hadi Ertemciğim başka bir konu varsa ona girelim.
Sinan Engin de alsın, Sayın Sinan Engin'i, Abdülkerim'i de. Bak beni bir tanısın. Bak beni tanırsa var ya, onu oradan yerinden ederim.
Bu kadar iddialı.
Evet, bak beni bir tanısınlar. Bu laflara ettiklerine üzülürler. Pişman demeyeyim de üzülürler. Çünkü ben öyle adam değilim.
143 ya. Gerçekten bak gayet beyefendi kibarca konuşmuş nükteli bir anlatımla.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Ben korktum ki adamdan.
Çekin, çekin.
Ama ne olursun bak. Ne olur beni yerimden etme Zafer abi. Bak burada ufak bir çorba kaynıyor. Yapma gözünü.
Yerinden ederim.
Sen kimsin ulan yerimden?
Ya hocam lan demeyin adama ya.
Öyle diyorum o yerimden Türk Ceza Kanunu.
Hocam demeyin ya hocam. Adam bir şey demiyor.
Müsaade et. Müsaade et. İlgili maddesi uyarınca konuşmada tahrik var. İllegaliteden mecliye görsünler. Ben onlara kim olduğunu göstereyim gibi. Üstü kapalı tehdit. Tehdit etti demiyorum.
Hocam kötü niyetsin diyor ya.
Sen kimsin? Senin gibi biz çok beyefendileri gördük.
Evet, hocam.
Benim çünkü hayatımdaki ilklerim şudur. Benim hayatımda ilklerim şudur. Birinci sırada karım çocuğum. İkinci sırada Galatasaray. Üçüncü sırada annem, dördüncü sırada babamdır. Heh. Onun için
Vatan nerede? Vatan! Vatan nerede beyefendi? Vatan, ülke nerede?
Bir planla geçirme yaptınız.
Alo.
Bunu reddediyorum.
Beyefendi vatan nerede? Vatan.
Kınıyorum.
Vatan nerede? Alo.
Ya şimdi kelime polemiği falan yapmayalım.
Anlamadım.
Yani
Sen kardeşim vatanı benim için önce Allah'ım. Sonra vatanım, sonra ailem, bayrağım gelir. Anam gelir, rahmetli babam gelir filan. Sende vatan yok. Ne için? Fransız mısın?
Ya hocam ya.
Soruyorum ya. IQ'su 143'lük adama soruyorum.
Bakın telefona bağlanırken bazı iddiaları konuşacağız diye konuştuk.
Evet. Yok, buraya telefonla bağlandım her şey konuşulur.
Yani Girersek-
Yapma hocam. Balinanın en büyük özelliğidir.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Ne var bunda? Oğlum sen bu balina çağırma müziği demedin mi? Ben de balina gibi suyu püskürttüm.
Göstermedi ama kamera.
Çıktı mı? Görünmedi inşallah.
Göründü.
Göründü mü su püskürtmem?
Hocam balina gibisin maşallah ya.
Kaşalot bir balina türüdür.
Kaşalot deyince bize kaşar motor akla gelen değil.
Bana gençlik İstanbul Erkek Lisesi'nde büyük Kaşalot Ahmet derlerdi.
Sevgili seyirciler,
Hocam
Oğlum balinayı çağırırsanız balina püskürtecek tabii.
Zor şartlarda.
Hocam bu kadar suyu nereden çıkardın? Nereden Ağzından bu kadar.
Ağzımdan. Suyun yüzüne çıkınca balinalar suyu atar biliyorsunuz.
Sen veriyorsun oradan tuhaf tuhaf bir müzik sesi. Su vuruyor falan böyle. Şap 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 şap.
Vallahi senin yüzünden oluyor. Vallahi.
Bu ne abi ya?
Benim yüzümden diyorsun.
Bu ne abi ya?
Bütün Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası boyunca bu adamlar
Bu ne abi ya? Bu ne abi ya? Bu ne ya? Koca adamlar abi.
Ya koca adam ne yapmışız?
50-60 yaşında adamlar neler yapıyoruz ya?
Ya bir dakika kardeşim, koca adam olarak ne yapmışız biz?
Su sıçratmışsın bak.
Sana ne, başka bir şey mi fışkırttın? Su fışkırttın. Allah Allah.